Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'nin gündemine ilişkin sizlerden gelen yorumları da okuyorum. Bu noktada genel anlamda bir şeyler söylemek istiyorum. İşte Dzeko'yu çok fazla istemiyorsunuz. Tadic Dzeko birlikte oynamasın diyorsunuz. Talisca artık oyuna bir damga vursun diyenler var. Milan Skriniar'ın mutlaka alınması gerektiğini vurgulayanlar var. Osayi Samuel'i istemiyoruz diyenler var. Bütün bunların yanında sizlere bu konularla ilgili yeni bilgileri de paylaşmaya çalışacağım. Ama yorumlara devam, beğenilere devam, abone olarak verdiğiniz katkıya lütfen devam ediniz. Hemen başlayalım. Macaristan maçı iki maçta kazanıldı ve tabii orada Fenerbahçeli futbolcular da önemli bir pay sahibi oldu. Tabii en çok dikkat çeken nokta Yusuf Akçiçek oldu. Kısa sürede milli takıma kadar yükseldi ve ikinci Macaristan maçında oynadı. Çocukluk hayalim gerçekleşti. Dualarım kabul oldu diyor. Bir genç oyuncu olarak, duaları kabul olan bir genç oyuncu olarak oraya çıktım. Gururla adım adım devam edeceğim diyor. E, oyuncuyu biliyorsunuz Bayern Münih izliyor. E, her maçında bir rapor tutuyor. Maç maç istatistiklerinin tutulduğunu söyleyelim. Ama sonuç nereye varacak ona bakalım. Biraz gündemimiz kalabalık, onun için hızlı hızlı geçmek istiyorum. Fenerbahçe'nin on üç oyuncusu milli takımlarda görev yaptı ve e, özellikle çok önemli işler yaptıklarını söyleyebilirim. Bu arada bir arkadaşımız yazmış, ismini hatırlamıyorum. Özellikle cümlesini çok kullanıyorsun, kelimesini çok kullanıyorsun diye. Ara ara kullanıyor olabilirim ama dikkat edeceğim. Bundan sonra daha az kullanma gayreti içerisine gireceğim. Livakovic Fransa ile oynanan maçın yıldızıydı. Dzeko'nun burnu kırıldı. Şöyle özetliyorum durumu. Szymański Litvanya maçında maçın oyuncusu oldu. dört anahtar pas attı. Oğuz Aydın iki maçta üç asist yaptı. Milli takımımız adına İrfan Can gol attı. Osayi, Djiku, En Nesyri ve Amrabat da milli takımlarında görev yapıyorlar. Hatta En Nesyri ile Amrabat yine devam edecekler görev yapmaya. Şöyle e, sürdürelim. E, Jose Mourinho ile Morais yıllarca kader birliği yapan ikili şimdi karşı karşıya gelecek Fenerbahçe Bodrumspor maçında. Bu maç öncesinde Fenerbahçe'yi kara kara düşündüren bir gerçek var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Cenk Tosun e, Japonya'ya transfer oldu. Dzeko'nun burnu kırıldı. En Nesyri Fas'tan geç dönecek. Dinlenmeden hemen Bodrum'a gitmek zorunda kalacak. İş Talisca'ya kalmış gibi görünüyor. Ama şunu da söyleyelim. Dzeko ben fedakarlık yaparım ve maskeyle oynarım diyor. Göreceğiz bunu da. Bir anlamda bu fedakarlığını saygıyla karşılamak lazım. Bakalım göreceğiz oynayabilecek durumu var mı? Şunu da söyleyelim. Türkiye Futbol Federasyonu yarın bir toplantı yapacak. Yönetim kurulu toplantısı Riva'da ve neyi görüşecek? Tüm derbilerin yabancı hakemler tarafından yönetilmesini masaya yatıracak, görüşecek, sonuçlandırmaya çalışacak. Dzeko dedik. Dzeko ile ilgili devam edelim isterseniz. Dzeko dört nokta iki milyon euroluk bir kontrata sahip Fenerbahçe'de ve bu kontratıyla ilgili olarak da Fenerbahçe diyor ki biz bir yıl daha seninle devam etmek isteriz ama bu rakamdan değil, daha aşağıdan, hatta o rakamın üç milyon euro olduğu söyleniyor. Ben biraz daha bile aşağıda olabilir diye düşünüyorum. Ama parayı tercih ederse M L S'te kendisine bu paraları verebilecek takımlar var. Onu vurgulamak isterim. E, para derse orayı seçecek. Evet, e, güzel haber e, diye beklentileriniz olabilir. O güzel haber, acaba Dzeko haberi güzel miydi sizin için onu bilmiyorum ama güzel haber, e, Fenerbahçe Skriniar için e, Paris Saint-Germain'le sözlü bir anlaşma yaptı bilgisi elimize ulaştı. on milyon euro verecek. E, şimdi bu Paris Saint-Germain'le anlaşmadaki rakam, o iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi vardı orada çünkü Fenerbahçe'de de on iki maç iki asisti var. Kendisiyle de bir görüşme yapılacak. yedi buçuk milyon euroluk maaşını biraz daha aşağı çekmeye çalışacak Fenerbahçe. Bu konuda da bir anlaşma sağlanırsa Fenerbahçe yeni sezonda Milan Skriniar'ın sahibi olarak devam edecek, bunu söyleyelim. Becao'dan bir haber var. dört milyon euro ile satış listesine konuldu. Biliyorsunuz çok büyük bir sakatlık geçirmişti. Menajerine kulüp bul dendi. Aslında yirmi dokuz yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'de de iyi işler yapıyordu. Ama işte sakatlık bazen böyle başa dert işler açıyor. Fred'le ilgili bir e, haberimiz var. Fred nereye yetiştirilecek? Galatasaray maçına. Özel bir çalışma programı hazırlandı oyuncuyla ilgili. Gerçekten bu sezon iyi işler yaptı. Yükselişteydi. Geçen sezonu aratmayacak bir performansı tam yakaladı. Bu sakatlık geldi. Bakalım otuz altı maç dört gol sekiz asisti var. on iki gole doğrudan katkı yapan bir oyuncu. Bu açıdan değerli bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Ee, şimdi değişik ve çarpıcı bir haber var. Bir yorum var. Ondan bahsedeceğim size. Record yazarı Nuno Felix'in bir değerlendirmesi, bir yorumu var. Aynen şöyle söylüyor. Federasyon başkanına sesleniyorum.
Eğer sizde telefonu yoksa bende var. Jose Mourinho'yu arayın ve hemen Portekiz milli takımının başına geçirin diyor. Gerçekten eleştirisi Roberto Martinez'e ne bir oyun organize, organizasyonu yaptı, ne iyi bir futbol oynattı. A Ligi sonuçları ve son iki yılın bilançosu son derece kötü. Bir an önce Mourinho Portekiz milli takımının başına gelmeli diyor. Peki şimdi bu taraftan baktığımızda ne görüyoruz? E, Mourinho'nun söylediği bir konu vardı. Ben şu anda milli takım e, potansiyelinde ya da milli takım noktasında değilim. Sebebi de şu, e, biraz daha yoğunlukla çalışabileceğim. Çünkü milli, e, milli takımda daha az sayıda maç, daha e, az antrenman var. Halbuki şu anda o tırnak içinde emeklilik konumunda değilim demişti. Bakalım nasıl bir durum ortaya çıkacak, onu da göreceğiz. Filip Kostic ile ilgili bir haber var, ondan bahsedelim. İki talibi birden çıktı. Frankfurt ve Torino. Sanıyorum Frankfurt'ta çok büyük bir başarısı vardı. E, Torino da istiyor. E, Fenerbahçe oyuncuyu almak istiyor. Fakat fiyat çok cazip değil. altı milyon euro gibi bir rakam. E, yani cazip olması için pazarlıkların sürdüğünü de vurgulayalım. O pazarlıklardan ne tür bir sonuç çıkar onu gözlemleyeceğiz. Onu söyleyelim. Transferle ilgili birkaç cümlemiz olacak. Çünkü transfer de bu milli arada ciddi manada konuşuldu. Çünkü kulüpler hep şöyle söylüyorsunuz. Bazen yorumlarınıza da yazıyorum. Siz şöyle düşünüyorsanız transfer dönemi başlayınca transfer başlar ve o sırada görüşmeler yapılır, imzalar atılır. Böyle bir şey yok. Öyle olsaydı eğer bu Mario Branco gibi, George Gardi gibi isimleri görevlendirmeye gerek yoktu. O zaman onlar sadece transfer döneminde gelirlerdi. Bütün sezon niye para verilsin onlara? Araştırıyorlar, görüşüyorlar. Ön, ön incelemelerde e, menajerleriyle ön görüşmeleri yapıyorlar. E, onun sonucunda transfer oluyor. Onu küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Fenerbahçe'de de araştırmalar devam ediyor. Şimdi santrofor konusunda az önce söyledik. Dzeko e, kararsızlığı var. Onu vurgulamamız lazım. Bir santrofor ve kaleci konusunda da Livakovic'in e, Fransa maçındaki performansı olağanüstü. Milli takımında gerçekten olağanüstü oynuyor. Ama Fenerbahçe kalesinde İrfan Can Eğribayat'tan daha farklı, daha öne çıkan bir iş yapmadı. Ya da şöyle söyleyelim, yani Muslera ile e, Livakovic'i yan yana koyduğunuz zaman Muslera'nın daha çok maç kurtardığını ama Livakovic'in o kadar sayıda olmadığını görüyoruz. Bilmiyorum sizin görüşünüz ne? Yazarsanız onları da okurum. Belki benden farklı düşüncedesinizdir. E, ama e, bu noktada baktığımızda Fenerbahçe'nin arayış içerisinde olduğunu söyleyelim. Santrofor ve kaleci arayışı içerisinde. Ve Ederson ismi gündeme geldi. Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var, otuz bir yaşında.
E, şimdi yaşlı bir kaleci değil, otuz bir yaş, beş sene altı sene rahat rahat oynayacak demektir. Milan Svilar'ı zaten size daha önce de gündeme getirmiştik. Orada da Sırp kaleci için e, Tadic'in de devrede olduğunu söyleyelim ama Mourinho'nun eski öğrencisi olması en büyük avantaj, onu vurgulayalım. Vlahovic konusu devam ediyor görüşmeleri. Peki niye olmuyor ya da neden e, mesafe kat edilmiyor onu da söyleyelim. Çünkü Vlahovic konusunda Juve, Juventus'un e, kararı bekleniyor. Çünkü Juventus Osimhen'i almak istiyor. Eğer Osimhen'i alırsa bu takdirde Vlahovic boşa çıkacak ve kafasındaki Premier Lig ihtimalini ortadan kaldırırsa bu kez Fenerbahçe için bir önemli seçim olacak. Bir dikkat çekici haber de Beşiktaş'ın gündemindeki Patrick Schick'e Fenerbahçe'nin de talip olması önemli bir santrafor. Bayer Leverkusen'de oynuyor. Gerçekten takip edilen bir oyuncu ama sonuç ne olur bilmiyoruz. Bu noktada söyleyeceğimiz son transferle ilgili gelişmede Arjantin basınından T Y C Sports'tan geldi. Nedir bu haber? Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Atletico Madrid'in yıldız oyuncusu Angel Correa'ya talip olduğu doğrultusunda. E, haber on beş milyon euro güncel piyasa değeri var. iki bin yirmi altıya kadar da sözleşmesi var ve artık ayrılmayı düşündüğünü söylüyor. Hatta e, enteresan bir gelişme de var. E, uzun yıllardır Atletico Madrid'de oynadığı için bir e, yeni meydan okuma e, isteği var. Onu da özellikle söyleyelim ve Tigres'in de oyuncuyu istediğini vurgulayalım. Bir sağ kanat oyuncusu ama forvet arkası da oynuyor. Onu da söyleyelim. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.